Herkese merhabalar. Birey Eğitim Kurumlarında uygulanan T Y T yedi denememizin geometri sorularını beraber çözelim. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. otuz altı birim kareden oluşan bir kağıt parçası A K boyunca katlandığında B köşesi kırmızı renkli karenin kenarı üzerindeki B üssü noktasına geliyor. Buna göre alfa ile gösterilen açının ölçüsü kaç derecedir diye sorulmuş bize. Şimdi bu bir katlama sorusu. Katlama sorularında klasik hareketimiz neydi? Soruyu katlanmış şekil üzerine çözüyorduk ve bunu orijinal haline çeviriyorduk. E hemen öyle yapalım o zaman. Şu bizim orijinal halimizden şöyle uzatıyorum. Böyle uzatıyorum. Şimdi bir zamanlar şurada olan A B köşesi katlanınca nereye gidiyor? A B üssüne. Dikkat edin. B üssü neredeymiş arkadaşlar? Kırmızı karenin kenarı üzerindeymiş. Yani gidip de mesela şu köşe üzerine almayın. Kenarı üzerinde diyor. Pekala. Neyi biliyorum? altı tane birim kareden oluşmuş. Ha, demek ki burası kaç birim arkadaşlar? altı birim. E katladığımda hop burada ne gelecek arkadaşlar? altı birim. E peki başka neyi biliyorum? Bu B üssü köşesinin bakın şu kenarı olan uzaklığını biliyorum. Şöyle pembe renkle göstereyim. Şunu biliyorum değil mi? Ha, burası kaç birim arkadaşlar? E, bir, iki, üç. Ha, burada kaç birim? üç birim. E, malumunuz şurası doksan. E, dikkat edin. Burası üçgen. Burası altı. Her dik üçgene nasip olur mu? Olmaz da. otuzun karşısı üçgen. doksanın karşısı altı olabilir iki katı. Ha, meğerse burası bir otuz altmış doksan üçgeniymiş. E şimdi şu köşe doksan derece malumunuz. E otuzu buradaysa buraya ne kaldı? altmış. E buradaki açı katlanınca hop buraya geldi mi? Ha, demek ki bunlar birbirine eşit. O zaman altmışı kaç kaç paylaştırdık? otuz otuz. E burası doksan. Hop katladım, burası doksan. E burası altmış. Hop katladım, burası altmış. E benden alfa istiyor. altmış altmış. altmış aradığımız cevap D şıkkı. Küp biçimindeki bir kutunun kapağı şekil birde gösterildiği gibi açılırsa A üssü ile B köşesi arasındaki uzaklık dört kök beş birim olmaktadır. Şekil ikide gösterildiği gibi kapak kırk beş derece açılırsa A iki üssü ile B köşesi arasındaki uzaklık da x birim olmaktaymış. Buna göre x kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi biz neyi biliyoruz arkadaşlar? Bir kutunun kapağını açtığınızda orada bir ikizkenar üçgen oluşur. Onu biliyoruz değil mi? Nasıl? Bakın şimdi kutunun kapağı A D. Bir zamanlar buradaydı. Hop açtım. Buraya geldi. Dolayısıyla bu iki arkadaş birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Ha, eğer lazım olsaydı şöyle birleştirirdim. İşte A üssü D A ne olurdu arkadaşlar? İkizkenar üçgen olurdu. Onun için bunu unutmayın. Bir kutunun kapağı açıldığında, bir laptopun kapağı açıldığında, bir kapı açıldığında, bir pencere açıldığında, bir tencerenin kapağı açıldığında, yani böyle bir şey açıldığında anlayın ki orada ne var? İkizkenar üçgen var. Yani önceki yerle bir sonraki yer birbirine eşit. Yani biz A D'ye M birim dersek A üssü D'de ne olacak? M birim. E bu küp şeklinde bir kutuymuş. Ha, o zaman A D M olunca D C D M olur.
C B de M olur. E şimdi şuradaki dik üçgeni görüyor musunuz bakın. Ha, bakın soru bitti. M iki M. O zaman burası ne olacak arkadaşlar? M kök beş. İşte M kök beş dört kök beşe eşitmiş. Demek ki buradan M kaç gelecek arkadaşlar? dört. E şimdi gelelim buraya. Soru bitti dedik ya. E M dört ise demek ki burası dört. Burası dört. Şurası dört. E dikkat edin. Şu kırk beş dereceyle açılmış değil mi? E ben şunu şöyle çizsem. Ha, ne olur? Burada kırk beş kırk beş olur değil mi? Çünkü hatırlayınız karede köşegen ne yapıyordu? kırk beş kırk beş bölüyordu. O zaman bura kırk beş, bura kırk beş ne oldu arkadaşlar? doksan. dört, dört, dört kök iki. Şimdi şuradaki dik üçgeni görüyor musunuz? X kare eşittir dördün karesi artı dört kök ikinin karesi. Ne yapar o da? X kare eşittir otuz iki on altı daha kırk sekiz. Yani x eşittir kök kırk sekizden dört kök üç. Aradığımız cevap B şıkkı gelecektir. Bir kenar uzunluğu sekiz santim olan eşkenar üçgen biçimindeki kağıt kesikli çizgi boyunca kesildikten sonra elde edilen parçalar şekildeki gibi birleştirilerek bir dörtgen elde ediliyor. Dörtgenin çevre uzunluğu eşkenar üçgenin çevre uzunluğundan iki santim kısa olduğuna göre kesilip taşınan parçanın en kısa kenarı kaç santimdir diye sorulmuş bize. Şimdi bakın şuradaki parça hop kesilip ne olmuş arkadaşlar? Buraya taşınmış, yapıştırılmış değil mi? E o zaman şimdi dikkat edin, şurası eşkenar üçgenin bir kenarı ya. E bu da eşkenar üçgenin bir kenarı. Ha, demek ki şu kırmızı kenar bu kırmızı kenara yapıştırılmış. Yani şurası ortaklar. Harika. O zaman şuraya A dersek, ha, bura A. Buraya B dersek burada ne olacak arkadaşlar? B. E şimdi bir kenarı sekiz santimdi. O zaman buraya biz A deyince bura ne oldu? sekiz eksi A. Ha, demek ki burası sekiz eksi A. Şimdi dikkat edin. Şuradaki kısım B dedik ya buraya. Değil mi? O da geldi bura. E aynı zamanda burası da değil mi? Ha, demek ki buradan oldu arkadaşlar B. E şimdi artık soru bitti. Ben bunun çevresini biliyorum. Bunun çevresi ne oldu bakın? sekiz eksi A, A sekiz, B, B, iki B. Bunun çevresi bu. Peki bunun çevresini biliyor muyum? E zaten onu biliyoruz değil mi? Bir kenarı sekiz santim dediği için çevresi yirmi dört santim. Soruda ne diyordu? Dörtgenin çevre uzunluğu eşkenar üçgenin çevre uzunluğundan iki santim kısaymış. Ha, o zaman bundan iki çıkartırsak eşit. O zaman iki B eşittir kaç geldi? on dörtten. B kaç gelecektir? yedi. Neyi soruyor bizden arkadaşlar? Kesilip taşınan parçanın en kısa kenarı kaç santim? Şimdi biz B'yi kaç bulduk? yedi. Şimdi dikkat edin. Eşkenar üçgenimiz şu değil mi? Burası sekiz. Bakın şurası sekiz. Hop burası yedi. Burası A. Burası sekiz eksi A. İşte benden neyi istiyor arkadaşlar?
A istiyor. Bulabilir miyim? E buluruz ama öncesinde şöyle bir hatır yapayım mı size? Bakın şunu sileyim. Normalde tepeden dik gelir, o A'yı buluruz ama ben size bir şey hatırlatmak istiyorum. Bunu unutmayın. İşinizi kolaylaştırır. Nedir o? Bir ikizkenar üçgende rastgele bir kesen. Bakın şu arkadaş rastgele, yani kenar ortayda olabilir, açı ortayda olabilir, yükseklikte olabilir. Hiçbiri de olmayabilir. Rastgele bir vatandaş. İkizkenar buralar A A, buralar B C, burada X olmak üzere X kare eşittir A kare eksi B C'dir. Yani yukarıdakilerin çarpımı eksi aşağıdakilerin çarpımı bana x kareyi ver. Bunu unutmayın arkadaşlar, işinizi kolaylaştırır. E hocam bu eşkenar. E fark etmez. Eşkenarda bir ikizkenar üçgendir değil mi? O zaman ne diyeceğim? yedinin karesi eşittir. Üsttekilerin çarpımı sekiz çarpı sekiz eksi A çarpı sekiz eksi A. O zaman buradan ne geldi? kırk dokuz eşittir altmış dört eksi A çarpı sekiz eksi A'dan. Demek ki A çarpı sekiz eksi A kaça eşitmiş? on beşe. E buradan A'yı bulabilir miyim? Tabii ki de A'ya bir versek olmaz. iki olur mu? Olmaz. üç olur değil mi arkadaşlar? Bakın A'ya üç verirsem üç kere beş on beş. A, demek ki kısa kenar kaç santimmiş? üç santim. Aradığımız cevap da C şıkkı gelecektir. Bakın şunu bir formülmüş gibi düşünmeyin. Bu işinizi kolaylaştıracak bir pratik yol. Hocam ben bunu hatırlamıyorum diyorsanız o zaman ne yapacaksınız? Tepeden dik gelerek ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. Çizdik. Burası sekiz, burası sekiz, burası yedi ya. E tepeden diki geldi. Bura ne oldu? dört oldu değil mi? E şimdi şurası A. E burada dört olacağı için burası dört eksi A. E burası kaç? dört kök üç. E Pisagor yazın. kırk dokuzdan kırk sekizi çıkarttım. bir. dört eksi A eşittir birden. A kaç gelecektir? üç gelecektir. Yani bu şekilde de çözebilirsiniz. Ama siz bana güvenin. Şu hatırı aklınızın bir ucunda tutun. İkizkenar ya da eşkenar üçgende A kare eksi B C bize neyi veriyor? X kareyi veriyor. O zaman aradığımız cevap üç, yani C şıkkı gelecektir. Aşağıda bazı uzunlukları verilen bir bahçe küreğinin yeşil renkli kısımları eşkenar dörtgen biçimindedir. Küreğin siyah renkli sapı taban çapı yirmi iki birim, yüksekliği doksan birim olan dik dairesel silindir biçimindedir. Küreğin yedigen biçimindeki ağız kısmının yedigen neresi? Şurası da bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedigen biçimindeki ağız kısmının çevresi de üç yüz seksen sekiz birimmiş. E benden nereye istiyor? Küreğin uzunluğunu istiyor. E şimdi dikkat edin, zaten şurada yirmi iki ya. O zaman orada yirmi iki olunca haliyle buradan oldu yirmi iki. E üç yüz seksen sekizden hemen yirmi ikiyi çıkartalım. altı, altı, üç yüz altmış altı. E geriye altı tane kenar. E altısı da birbirine eşit. Eşkenar dörtgeni kenar. altıya bölersem o da kaç gelir? altmış bir. Ha, demek ki buralarda kaçar santimmiş? altmış birer santim. Tamam. Şurası altmış bir, burası altmış bir. E şimdi benden nereye istiyor? X istiyor. E şimdi dikkat edin. Bakın şurada altmış bir, altmış bir, yirmi iki diye bir üçgen oluştu. Görüyorsunuz değil mi? E bu üçgende ne yapacağım? Hemen ben klasik hareketim. Hop tepeden şöyle diki geleceğim. Bakın rahat görmeniz için şöyle birazcık büyük çizeyim. Orayı rahat görün.
altmış bir, altmış bir, yirmi iki ne dedim? Tepeden dik geleceğiz. E geldim. E dik gelince ne oldu arkadaşlar? Burayı on bir on bir böldük değil mi? E şimdi şuraya ne diyelim? A diyelim mi? E hemen şurada Pisagor'u yazalım. Ne diyeceğim? A kare artı on birin karesi eşittir altmış birin karesi. Hocam on birin karesi yüz yirmi bir, altmış birin karesi e o eziyet değil mi? O zaman onu hesaplamayacağız. E ne yapalım? Atın bunu bu tarafa. Demek ki A kare eşittir altmış birin karesi eksi on birin karesi. Demek ki A kare eşittir altmış bir eksi on bir. altmış bir artı on bir. O zaman buradan A kare eşittir ne gelir? elli çarpı yetmiş iki. Ha, elli çarpı yetmiş ikiyi de şöyle yazabilir miyim? A kare eşittir. Bakın elliyi yirmi beş çarpı iki diye yazıyorum. ikiyi buna atıyorum. yüz kırk dört. Ha, yirmi beş beşin karesi. yüz kırk dört on ikinin karesi. Yani A kare eşittir beşin karesi çarpı on ikinin karesinden A ne gelecektir? beş çarpı on iki. Yani A kaçmış arkadaşlar? altmış. Diyeceksiniz ki hocam on bir, altmış, altmış bir diye bir üçgen varmış. Ben bunu bilmeli miyim? Değilsiniz. Bilmek zorunda değilsiniz. Ama bazen Ö S Y M böyle değişik dik üçgenler sorabiliyor. Onun için aklınızın bir kenarında bulunsun. on birin karesi artı altmışın karesi eşittir altmış birin karesi. Yani on bir, altmış, altmış bir diye bir dik üçgenimiz de var. Ha, ola ki hatırlayamadınız. Nasıl çözeceğinizi zaten biliyorsunuz. Ha, demek ki arkadaşlar şurası kaçmış? altmış. O zaman şuranın devamı. Burası da doksan değil mi? Bakın burada verilmiş. Ha, altmış, doksan, yüz elli. Yani aradığımız cevap A şıkkı gelecektir. Şekilde verilen dik üçgen biçimde bir tahta sola doğru devrilerek üç farklı görüntüsü elde ediliyor. Dik kenarları on beş ve yirmi santim olan üçgende K noktasının yere uzaklıkları dört, iki ve x santimdir. Buna göre x kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni bu da arkadaşlar. Ha, şimdi burada nasıl bir şey yapabiliriz? Şimdi bakın bir kenara eğer dikindiyse, bakın şurada görüyorsunuz yirmi beşe bir dikinmiş. Yani bir kenara dik geldiyse aklınıza ne gelsin arkadaşlar? Hep alan hesabı gelsin. Çünkü taban yükseklik. Ha, çarparım ikiye bölerim alanı bulun değil mi? O zaman şöyle bir şey yapsam bakın şunu şöyle çizsem. Bunu da böyle çizsem. O zaman ben bu üçgenin alanını bulurum. Bu üçgenin alanı ne? yirmi beş çarpı dört bölü iki bir kenarda dursun. Artı. Şimdi bakın şu iki nereden iniyor? K noktasından on beş. E o zaman şu şekle taşıyalım bunu. Hop bakın K noktasından on beşe iniyor. Yani şurası kaç birimmiş arkadaşlar? iki birim. E gelir ben şunu şöyle çizersem o zaman ben bu üçgenin alanını da bulabilirim. on beş çarpı iki bölü iki. Anladınız değil mi? Bakın şu A B'yi şöyle birleştirdiğimi düşünün. Bu üçgenin alanı da on beş çarpı iki bölü iki. Zaten şuradan inen dikme kaçtı? dörttü. Onun alanı da yirmi beş çarpı dört bölü iki. Yani geriye bir tek ne kaldı? Bu kaldı. He? Yani K noktasından A C'ye inen dikme. E o da zaten K noktasından A C'ye inen dikme. Ha, o da X.
E o zaman ben bu üçgenin alanını da bulabilirim. Taban yirmi, yükseklik x, yirmi çarpı x bölü iki. E o zaman ben bunların hepsini toplarsam bu dik üçgenin alanı. Peki dik üçgenin alanı ne? O da dik kenarların çarpımının yarısı. E bitti bu kadar. Bölü iki hepsinde olduğu için gittim arkadaşlar. yirmi beş çarpı dört yüz. on beş çarpı iki otuz. yirmi çarpı x yirmi x. on beş çarpı yirmi de üç yüz. O zaman yirmi x eşittir. yüz otuzu çıkartırsam üç yüz otuzdan yüz yetmiş. X eşittir yüz yetmiş bölü ikiden. O da kaç gelecektir? sekiz buçuk. Yani aradığımız cevap E şıkkı gelecektir. Diklikleri vermiş. A B üç metreymiş. Yazalım. C D altı metreymiş. E B C'nin bir elemanıymış. Bakın dikkat edin. E B C'nin bir elemanı diyor. Yani bu gösterildiği şekle aldanmayın demek. E burada da olabilir. Burada da olabilir. Şurada da olabilir. E B C'nin bir elemanı. Tamam, pekala. A noktasından havuza giren Fahri E noktasında bulunan dubaya dokunup en kısa yoldan D noktasına. Ha bakın en kısa yol sorusu. Tamam, D noktasına ulaştı. Toplam on beş metre yüzdüğünü fark ediyor. Buna göre havuzun B C uzunluğu kaç metredir diye sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar hatırlayınız şöyle bir güzellik vardı değil mi? Bakın şöyle bir hatır diyelim. Şöyle bir parça verilsin bana sistem soru tipi. Şunlar dik. İşte atıyorum bunun bunun toplamının en küçük değerini sorsun. Ne yapıyorduk? Bu iki vatandaştan birisini aşağıya deviriyordum. Böylece şu arkadaş bu arkadaşa eşit oluyordu. Böylece A ile B'nin toplamını bulacağına A'yı aşağıya devirdiğim için bu A ile B'nin toplamını buluyordum. E bunun da en kısa olması için ne diyorduk? Şurası doğrusal olmalı diyorduk değil mi? Yani bizim nokta şurada değil de biraz daha sağda olmalı. O zaman A ile B'nin toplamı en kısa olur diyorduk. Hatırladınız değil mi? E burada da aynı taktiği yapacağım. Ne yapacağım? Bakın şu üç birimlik vatandaşı devireceğim. İşte A üssü diyelim. üç birim. E, A E yerine artık şunu kullanacağım. İşte A E ile E D toplamının en kısa olması için hop bunun şöyle doğrusal olması lazım. Yani bizim E noktası orada değil de şurada olursa A E artı E D toplamı en kısa olur. Yani A noktasından atlayan Fahri E noktası olarak şu arkadaşı seçerse buradaki dubaya dokunup D'ye giderse işte yolu ne olur? En kısa olur. O da ne kadar oluyormuş? on beş. E şimdi hemen şuradan aşağı şöyle bir dik gelsem. Ha, burası üç ise burada üç olmaz mı? E dikkat edin, soru bitti zaten. Dik üçgeni görüyorsunuz değil mi? on beş, altı, üç daha dokuz. Ha, demek ki burası kaç? on iki. O da zaten B C değil mi? Yani aradığımız cevap B şıkkı.
En kenarlı bir düzgün çokgenin bir dış açısı üç yüz altmış derece bölü n olarak hesaplanır diye bize bir hatırlatmada bulunmuşlar, sağ olsunlar. Şekil birde gösterilen eşkenar dörtgen biçimindeki karton kesikli çizgiler boyunca katlandığında A ile C noktaları eşkenar dörtgenin ağırlık merkezinde çakışmaktadır. Neydi eşkenar dörtgenin ağırlık merkezi? Şu köşegeni çizerseniz, bu köşegeni çizerseniz işte kesiştikleri yer bizim ağırlık merkezidir. İşte ben bunu katladığım zaman, yani şu vatandaşı buradan alıp şöyle katladığımda, bu vatandaşı da buradan alıp şöyle katladığımda aşağıda gözüküyor. İşte köşegenlerin kesim noktası, yani şurası bize neyi veriyormuş? Eşkenar dörtgenin ağırlık merkezini veriyormuş. Tamam. Katlama sonucunda şekil ikide gösterilen düzgün altıgen elde edildiğine göre. Ha, bu bir düzgün altıgenmiş. E hatırlayınız. Şunu şöyle çizersek düzgün altıgen dediğimiz şey altı tane eşkenar üçgenden oluşan bir geometrik şekil. Ha, demek ki o zaman buralar hep kaçar derece olacak? altmışar derece olacak. Ha, meğerse bizim eşkenar dörtgende şöyle temizleyelim arkadaşlar. Buralar hep kaçar dereceymiş? altmışar derece. Süper. E o zaman haliyle şurası da ne oldu arkadaşlar? yüz yirmi. Buradan oldu yüz yirmi derece. Pekala. E şimdi dikkat edin. Şu vatandaş, bu vatandaş, bu vatandaş, bunlar birbirine eşit değil mi? Çünkü ben bunu şöyle geri açar eski haline getirirsem, ha, şurayı elde etmiş olurum. O zaman şunlar hep birbirine eşit değil mi? Bakın o zaman bu buna eşit. O zaman aynı mantıkla bu da buna eşit. Ha, ne oldu? İkizkenar. E burası yüz yirmi ise demek ki buralarda ne oldu? otuz otuz. E harika. O zaman burası yüz yirmi. E buralarda ikizkenar. Çünkü bakın şu vatandaşlar değil mi? E o zaman buralarda otuz otuz. E galiba soru bitti. altmış otuz daha doksan. otuz da burada var yüz yirmi. X'e ne kaldı? altmış. Aradığımız cevap C şıkkı. Samet çevresi yirmi altı santim olan sarı renkli dikdörtgen biçimde eş blokları kullanarak bir duvarın yüksekliğini ölçmek istiyor. Blokları şekil birde gösterildiği gibi dizerse üstte üç santim, şekil ikide gösterildiği gibi dizerse de bir santim boşluk kalıyor. Benden duvarın yüksekliğini istiyor. Şimdi ne diyelim? Şunun kısa kenarına K diyelim, uzun kenarına U diyelim. Şimdi farkındaysanız A B demedim. Neden? Çünkü bazen A B diyorsunuz. Sonra denklem yazıyorsunuz. Derken kafalar karış-, karışıyor. Şöyle düşünüyorsunuz. Ya ben kısa kenara mı A demiştim, uzun kenara mı A demiştim. Kafalar karışıyor. Onun için ben ne yapıyorum? Kafalar karışmasın diye kısa kenara K diyorum, uzun kenara U diyorum. Böylece karışma ihtimali yok değil mi? Bakın uzun kenarlara U dedik. Ha, o zaman duvarın yüksekliği çıktı. Bakın duvarın yüksekliği meğerse dört U artı üçmüş. E gel buraya, kısa kenara K demiştim. Buralar K. Uzun kenara da U demiştik. Ha, duvarın yüksekliği gene çıktı bakın. iki K artı üç U artı bir.
E o zaman buradan bir denklem çıktı. Bunu bu tarafa at. iki, iki K eksi U değil mi? Bunu da bu tarafa attım. Tamam, böyle bir şey çıktı. İki tane kısa kenardan uzun kenarı çıkartırsak ikiye eşitmiş. Peki başka? Bir de neyi biliyorum ben? Bunun çevresini biliyorum değil mi? Ha, çevresi yirmi altı santim. O zaman iki tane uzun artı iki tane kısa yirmi altıdan uzun artı kısa kaç gelecektir? on üç gelecektir. E topla taraf tarafa, uzunlar gitti mi? on beş eşittir üç kısadan. Kısa kenar demek ki kaç santimmiş? beş santim. O zaman uzun kenarı da bulabilir miyim? Tabii ki. Gel şuraya beş yaz. Ha, uzun kenarda ne geldi? sekiz santim. Neyi soruyor? Duvarın yüksekliği. Duvarın yüksekliği neydi arkadaşlar? dört U artı üç değil mi? U'yu ne bulmuştuk? sekiz. dört kere sekiz otuz iki. üç daha otuz beş. Aradığımız cevap D şıkkı gelecektir. Aşağıda verilen A B C D dikdörtgeni özdeş üç dikdörtgenden oluşmuştur. A B C D dikdörtgeni A K ve A T yardımıyla üç eşit alan aşağıdaki gibi bölünmüş. A B yirmi dört, benden M neyi istiyor? Şimdi normalde ben neyi biliyorum? Dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarın yarısı. Nereden öğrendim onu? Bakın şuradan. Buraya A dersek burada A değil mi? E buraya iki A ise ha bakın bura ne oldu? iki A. E kısa kenar A demiştik. Bakın uzun kenar ne oldu? iki A. O zaman burada iki A. E dikkat, şurası üç A değil mi? E o da neye eşit? yirmi dörde. Ya demek ki üç A yirmi dörtten A kaç gelecek? sekiz. O zaman şöyle silelim. A meğerse kaçmış? sekiz. Yani şuralar sekiz. Haliyle uzun kenarlarda kaç geldi? on altı. Tamam. Şimdi aşağıdaki şekle bakalım. Aşağıdaki şekilde bakın A T nereden geçiyor? M'den değil mi? E ben neyi biliyorum? Şu iki arkadaş birbirine eşit kısa kenarlar. Ha, o zaman burada kelebek var. Demek ki bu vatandaş da buna eşit. O zaman burası sekiz ise demek ki burada sekiz. Şuralar zaten sekiz on altı yazalım. E burası sekiz olunca haliyle burada kaç geldi? sekiz. Tamam. Şimdi burası okey. Şimdi dikkat edin, soruda ne diyor? üç eşit alanı aşağıdaki gibi bölünüyor. Şimdi alanlardan birisi bakın şu, dikkat edin. Görüyorsunuz değil mi? üç eşit alan diyor. Çok pardon. Yanlış yeri gösteriyordum az daha. Şu. Bakın alanlardan birisi bu. Diğeri şu. Ve diğer vatandaş da bu. İşte bu üç alan birbirine neymiş arkadaşlar? Eşit. Peki bu alanları kaç olduğunu biliyor muyum? E tabii ki de on altı çarpı sekize eşit değil mi? E çünkü şurası bakın üç tane dikdörtgenden oluşuyor ya. Yani şu vatandaşın üçte biri bize dikdörtgenin alanını, o da üç eşit alanı verecekti. E şimdi şurası kaç? on altı. O zaman ben şurayı rahatlıkla ne yapabilirim? Bulabilirim. O da ne yapar? yirmi dört çarpı x bölü iki. Yani dikdörtgenin alanı on altı çarpı sekiz. sekize böl bir, sekize böl üç. Buradan ne gelir arkadaşlar? X eşittir otuz iki bölü üç. Ha, demek ki burası kaç birimmiş arkadaşlar? otuz iki bölü üç birimmiş. Şimdi bana nereyi soruyordu bu arada?
Ha, benden M N'yi istiyor değil mi? Şurayı istiyor. Pekala, orayı nasıl bulabiliriz? Şöyle yapsak buluruz galiba değil mi? Bakın şuranın tamamının ben kaç olduğunu biliyorum. on altı olduğunu biliyorum. Eğer şurayı bulursam on altıdan çıkartır M N'yi bulurum. Peki burayı nasıl bulabilirim? Ha, bakın şurası kaç birim arkadaşlar? sekiz. E, tamamını ben şurayı ne bulmuştum? otuz iki bölü üç. E, otuz iki bölü üçten gelir sekizi çıkartırsam yirmi dört. otuz ikiden yirmi dört çıkar. Ha, burada ne geldi? sekiz bölü üç. O zaman bakın şöyle yazayım. Rahatça her yeri görelim. Şurayı kaç bulduk? sekiz bölü üç. Tamamı otuz iki bölü üçtü. Demek ki buraya ne kaldı? yirmi dört bölü üç. otuz iki bölü üç eksi sekiz bölü üç. O da yirmi dört bölü üçten. Yani kaç gelecek burası da? sekiz zaten. Tamam, okey. Şimdi bakın şurayı bulmaya çalışıyorum. Nereden bulabilirim? Thales'ten. sekiz bölü üçün otuz iki bölü üç oranı eşittir. Şu vatandaş ne diyelim oraya? A diyelim. A'nın buraya oranı, yani yirmi dörde oranı. Bu kadar. Bölü üçler gitti. Sadeleştir dört. Sadeleştir altı. Ha, meğerse şurası kaçmış arkadaşlar? altı. Yani şurası dediğim yer şu vatandaş kaçmış? altı. E burası altı ise tamamı on altı ya şuranın. altısı buradaysa M N'ye ne kalacak? on. Yani aradığımız cevap D şıkkı gelecektir. Ha, bu soru birazcık güzelmiş değil mi arkadaşlar? Bakın şöyle yapalım. Şöyle temizleyelim. Her yeri bir temizleyeyim. Şöyle sıfırdan bir değerleri tekrar yazayım. Rahatça görün. Şurası sekiz. Bura on altı. Dedik ki şurası otuz iki bölü üç. Orayı nereden buldum otuz iki bölü üçten? Dikdörtgenin alanının üçte birinden değil mi? Adana, Kastamonu, Bursa bizim dikdörtgenin alanının üçte biri. Dikdörtgenin alanını zaten biliyorum. üçte biri ne oluyor? sekiz çarpı on altı. sekiz çarpı on altıyı yirmi dört çarpı x bölü ikiden, yani şu K B'ye x dedim. otuz iki bölü üç diye buldum. Zaten buranın sekiz olduğunu biliyorum. Şurayı buldum. Onu da nasıl buldum? otuz iki bölü üçten sekizi çıkartarak. O da kaç geldi arkadaşlar? sekiz bölü üç. Sonra Thales yazdım. sekiz bölü üçün otuz iki bölü üç oranı. Şu vatandaşın yirmi dörde oranı. Buradan altı geldi. Tamamı on altı idi. M N'ye de ne kaldı? on kaldı. Evet, bu birazcık güzel bir soruymuş. Pekala, aradığımız cevap on, yani D şıkkı. Alanı doksan birim kare olan A B C D dikdörtgeni biçimde kağıdın üzerine kare dik prizma biçimde cisim konuluyor. Daha sonra bu cisim üç tur döndürülerek yanal yüzeyinin tamamı kağıtla katlanıyor. Ha şimdi bakın A B C D dikdörtgeni biçimdeki kağıdın zaten üzerine konunca şu yüzey kaplandı. Sonra bir, iki, üç. üç kere döndürülerek de ne oldu? Bütün prizmanın etrafı kaplandı. Tamam. Sonra artan parça şekilde gösterildiği gibi ortadan kesilerek alt ve üst tabanlar kaplanıyor. Ha, ortadan kesince de bu vatandaş burayı, şu vatandaş da şu arkayı mı kapatıyor? Harika. Buna göre kare dik prizmanın hacmini istiyor. Şimdi ben neyi biliyorum? Alanı doksan birim kare olan bir kağıt var değil mi? O zaman şöyle yapalım. Şuraya biz A desek.
Buraya A desek. Sonra bu üç kere daha dolanıyor ya. Bir buraya, bir buraya, bir buraya. Kare prizma olduğu için buralarda A, A, A. Ha, demek ki arkadaşlar şurada ne olacak? üç A. Yani bizim A B C D biçimindeki kağıdımızın A B C D biçimindeki kağıdımızın şu A B kenarı neymiş? dört A. Sonra ne yapıyoruz? Biz bunu şöyle kalan parça ortadan kesip buradaki vatandaşı buraya yapıştırıyoruz. Ha, demek ki burada da A A gelecek değil mi? Ha, demek ki şurada ne oldu? iki A. E harika. dört A, iki A alan ne geldi? sekiz A kare. O da eşittir doksandan. Demek ki A kare eşittir doksan bölü sekiz gelecek değil mi? Pek hoş olmadı ama nerede hata yaptık? Ha çok pardon. A, üç A, dört A, bir A da burada var. Burası beş A değil mi arkadaşlar? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şuraya kadar olan kısım şu üç A'yı sarıyor. Zaten şurada bir A var. dört A. Sonra bir de bunu böyle kesse buralardan da A, A geldi. Yani burası ne oldu? beş A. Burada zaten iki A yani on A kare. doksandan A kare dokuz. A da kaç geldi arkadaşlar? üç. O zaman A üç geldiğine göre demek ki buralar üç, üç. Burada kaç gelecek? altı değil mi? Çünkü şurası bakın iki A altı. Hacmini istiyor. E, taban alanı dokuz çarpı yükseklik altı. O da ne yapar? elli dört. Yani aradığımız cevap A şıkkı gelecektir. Bu soruyla beraber T Y T yedi denememizin geometri sorularını da bitirmiş bulunmaktayız. Umarım takıldığınız yerlerde videonun faydasını görmüşsünüzdür. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.